Belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Pazara geldik, sürprizle karşılaştık. Bize maske ve eldiven dağıttılar. Belediye çalışanlarına hepsine teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Pazara geldim, maske, Başkan Can Polat'a teşekkür ederim. Eldivenle maske bize verdiler. Çok çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah var etsin. Bir de Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Belediyemizdeki kursiyerlerimizin yapmış olduğu Günde 1000 tane 1200 tane senin için ve müşterinin sağlığı için.